Zohran Mamdani New York'un yeni belediye başkanı oldu. yüzde elliden fazla oy aldı. Rakibine de Cuomo'ya da yaklaşık bir yüzde on kadar fark attı. Bunun böyle olacağı belliydi. Zaten bu yüzden son günlerde panik oldular. Donald Trump'ından tutun Elon Musk'a kadar. Peki neden Mamdani'yi bu kadar konuşuyoruz? Her şeyden önce kendi kişiliği, yani Uganda doğumlu, işte Hindistan Müslümanlarından, Şii Müslümanlardan babası, annesi Hint kökenli. E, baktığımızda karısı Suriyeli, kendisi de Amerikan vatandaşı beş yıl önce olmuş. Ve tüm bunların üstüne de kendisini demokrat sosyalist olarak tanımlıyor. Tüm bunlar birleşince de ilginç bir siyasi karakter karşımıza çıktı. Tabii Mamdani e, müthiş bir siyasi hikaye, onu söylemek lazım. Bu Şubat ayında Demokrat Parti'nin ön seçimleri için anketlere bakıldığında adam yüzde bir oy oranında gözüküyordu. Bayağı literally yüzde bir oy oranında gözüküyordu anketlerde. Oradan aldı, Demokrat Parti'nin adayı oldu. Zaten Demokrat Parti'nin adayı olunca seçimi kazanma konusunda çok önemli bir adım atıyorsunuz. New York şehri belediye seçimlerinde Demokrat eğilimli bir yer. Fakat kendisine karşı öyle bir kampanya yapıldı ki yani Cuomo bir yerden geçti, Eric Adams başka yerden. E, Cuomo mesela Demokrat ön seçimi kaybetti, bağımsız aday oldu. Cumhuriyetçileri de ona yönlendirdiler falan. Her şey Mamdani seçilemesin diye adeta uğraştılar, yani bayağı uğraştılar. Neden bu kadar gündem ve siyasal iletişim açısından nasıl bu noktaya geldik onu size anlatacağım. Çünkü siyasi iletişim olmadan hani yüzde birden buraya yükselemezsiniz yani. Her şeyden önce Amerikan siyasetinin inanılmaz kirlendiğini ve inanılmaz yaşlandığını bilmek lazım. Aynı insanlar aynı rant ve çıkar döngüsü etrafında dönüyorlar da dönüyorlar. Amerikan siyasetine hakim olan e, insanların çoğu yaşlı. Çünkü belirli köşeleri tutmuşlar. Bunlar hem Cumhuriyetçi Parti'den hem Demokrat Parti'den. Belli köşeleri tutmuşlar. O köşeler üzerinden siyaset yapıyorlar. Rant e, avcılığı yapıyorlar. İşte Mamdani biraz buna karşı, bunu da dillendirerek, bunun böyle olduğunu anlatarak göreve talip oldu. Pek çok milyarder Mamdani'ye karşı bağışta bulundu. Yani Fortune'a göre yüz bin dolardan fazla yardım yapan yirmi altı milyarder bulunmuş mesela. Mesela Michael Bloomberg sekiz nokta üç milyon dolar bağış yapmış Mamdani kazanmasın diye. Peki Mamdani niye bu kadar korkutuyordu? Tabii ki kendisini Demokratik Socialist olarak tanımlıyor ve vaatleri, yapmak istediği vaatler belirli insanları tedirgin ediyor. Aslında belirli insanları tedirgin ediyor demek yanlış. Onların rant sarmalına çomak sokacağı için insanları tedirgin ediyor. Yoksa ideolojik bir kavga, ideolojik bir karşı çıkış olduğunu düşünmüyorum. Mamdani'nin vaatleri kısaca şu şekilde. E, kiraların dondurulması, iki yüz bin sosyal konut inşa edilmesi, otobüslerin ücretsiz hale getirilmesi, beş yaşına kadar çocuk bakımının ücretsiz hale gelmesi, asgari ücretin otuz dolara yükseltilmesi, şu an on altı buçuk dolar, yani yaklaşık iki katına yükseltilmesini istiyor. Zenginlere yüksek vergi koymak istiyor. Bir de belediyeler e, ucuz marketler işletsin istiyor. Şimdi tüm bunları topladığımızda Aslında şöyle bir olay var. New York son yıllarda özellikle pandemiden sonra çok pahalı bir şehir haline geldi. Yani hem kiralar hem de işte alışveriş, yemek, içmek, yiyecek, market alışverişi çok pahalı hale geldi ve New York'ta yaşayanlar bundan büyük e, sorun çekiyorlar. Bu aslında bütün metropollerde böyle artık. Yani dünyanın tekinsiz bir hale gelmeye başladığı zamandan bu yana, yani birkaç yıldır bütün büyük şehirlerde emlak fiyatları şişti. Çünkü herkes emlaklara saldırmaya başladı. Aman garantim olsun, aman şu olsun. Başka ülkelere de. İşte Kazakistanlı gidiyor New York'tan ev alıyor. Londra'dan ev alıyor. İşte İstanbul'dan da biliyoruz. Pek çok İranlı geliyor İstanbul'dan ev alıyor. Dolayısıyla New Yorklular birkaç senedir e, geçinemiyorlar. <laughs> Yani gayet basit şekilde anlatmak gerekirse geçinemiyorlar. Ve Mamdani de onları hedef alarak, e, tamamen onlara konuşarak bir kampanya yürüttü. Ve bu vaatler toplumda karşılık buldu. E, fark attı rakibine. yüzde birden Şubat ayındaki ankette yüzde bir çıkan birinin Kasım'daki seçimde New York Belediye Başkanı olması gerçekten mucizevi bir şey. Ve siyasi iletişim alanında da gerçekten bir devrim diyebiliriz. Tabii genç olması, yeni bir yüz olması, e, bu kavramlar, bu unsurlar da kendisinin kazanmasında çok etkili oldu. Sonuçta karşısındaki insan Eric Adams son derece e, yozlaşmış biri. İşte rüşvet skandallarından yargılanıyordu. Onu kurtarmaya çalıştılar. Cuomo dediğiniz adam zaten inanılmaz yozlaşmış bir adam. Cinsel saldırı suçlarından yargılanıyor. Böyle bir ortamda ve New York'tan bahsediyoruz. Burada bir parantez açmak lazım. Yani büyük şehirlerin siyaseti artık yavaş yavaş farklılaşıyor bütün dünyada. Yani gerçekten Londra siyaseti, Londra'nın iç siyaseti, Londra'nın sorunları başkalaşıyor İngiltere'den. New York'un sorunları Amerika'nın geri kalanından başkalaşıyor. Türkiye'de de bence öyle. Yani İstanbul'un sorunları var. Bir de Türkiye'nin geri kalanının sorunları var. Yani İstanbul'un sorunları da Türkiye'nin geri kalanı gibi, yani başka kendine özgü sorunlar var ve bu kendine özgü sorunlara yönelmezseniz kaybediyorsunuz. Ha diyebilirsiniz ki her şehrin kendine özgü sorunu var ama ya bu şehirler artık kendi ülkelerini de aşmış, dünyaca ünlü, değer üreten, herkesin gözünün üstünde olduğu şehirler yani. İstanbul'dan bahsediyoruz veya New York, Londra. Dolayısıyla yerleşik siyaset bence, dünya genelinden bahsediyorum, hem sağda hem solda bu ayrımı fark edemediği için her yere aynı gözle bakıyor ve büyük şehirlerin farklı sorunları olduğunu, büyük şehirlerin farklı ihtiyaçları olduğunu göz ardı ediyor bence. Mamdani bunu çok iyi gördüğü için kampanyasında tamamen affordability kavramına süper fokus oldu. Yani bu kavramı kullanabiliriz. Süper fokus. Hep onu anlatıyordu. Affordability.
Yani tam bence anlamlı Türkçe'ye çevirirsek hayat pahalılığı diyebiliriz ona. Hayat pahalılığı, hayat pahalılığı, kiralar yüksek, market alışverişi yüksek, devamlı bunu anlattı ve vaatleri de zaten derli toplu şekilde bunu hedefledi ve bu da insanların ilgisini çekti. O sırada Cuomo başka şeylerle ilgileniyordu. Tabii bu arada İsrail konusu var. New York bir Yahudi metropolü. Çok sayıda Yahudi yaşıyor. İsrail konusunda eğip bükmeden İsrail'in soykırım yaptığını söyledi Mamdani. Ve hatta sordular, bak soykırım diyorsun falan. Evet soykırım diyorum dedi. O konuda çok doğrudan, hiç lafı eğip bükmeden. Zaten en önemli iletişim özelliklerinden biri de o. Yani hiç lafı eğip bükmüyor yani. Neyse o, onu söylüyor. Baktığınız zaman New York diyorsunuz, Yahudiler diyorsunuz, İsrail diyorsunuz, Mamdani diyorsunuz. Burada özellikle düşmanları hep bu konuyu gündeme getirdiler. Yani bir e, televizyon tartışmalarında hep İsrail'i sordu. İsrail, İsrail, İsrail. Yani baktığınız zaman aslında anlamsız. New York Belediye Başkanlığı, New York'un sorunlarının konuşulması lazım ama baktığınızda İsrail'i sordular ona hep. Mesela bir programda da adaylara sordular ilk dış gezinizi nereye yapacaksınız diye. Hepsi dedi ki İsrail'e yapacağım, İsrail'e yapacağım, İsrail'e yapacağım. O dedi ki ya ben şehrimde duracağım, şehrimin sorunlarıyla ilgileneceğim dedi. Kendisinin Müslüman ve Hint kökenli olması, Şii Müslüman olması, kimlik politikalarını nereye koyduğunu bizim tartışmamızı gerektiriyor. Kendisi çok dikkatli bir şekilde kendi kimliğini açıklamaktan, kendi kimliğini ortaya koymaktan hiçbir şekilde geri adım atmadı. Hatta kendi kimliğini gösterecek, insanlara ben buyum diyecek iletişim de yaptı. Yani işte iftar açtı, Müslümanlarla bir araya geldi, camilere gitti, orada konuşmalar yaptı. Yani ben Müslümanım ama fazla da konuşmayalım, fazla şimdi milleti tedirgin etmeyelim gibi bir şeye asla girmedi. Gitti, ben dedi Müslümanım dedi ama dedi benim fokusum, benim fokus olduğum alan affordability, yani hayat pahalılığı. Ben New York yaşayanlarının, New Yorker'ların hayatlarını iyileştireceğim diye bunu çok sık tekrarladı ve bütün iletişimi de hatta bunun üzerine kurdu. Burada bir şeye de değinmek lazım. Kendisi hani şu an çok konuştuğumuz Batı demokrasilerini hapseden, esir alan kimlik politikalarına karşı bu bakımdan değişik bir rol oynadı. Yani ben Müslümanım, ben azınlığım, bana oy verin. Ben işte azınlıkların haklarını savunuyorum. İşte kendisi tüm azınlıkların, siyahların, Hispaniklerin, L G B T bireylerin, herkesin haklarını savunacağı konusunda da güvence verdi. Yani seçmenlere bu güvenceyi verdi. L G B T ofisi kuracağını, onların sorunlarına özel ilgileneceğini açıkladı mesela. Vaatleri arasında bu da var. Tabii böyle olunca e, o zaman kimlikçi mi oldu? E, kimlik bazlı bir politika mı izledi diye sorarsanız, bir seçim kampanyası izle, yaptı mı diye sorarsanız ona da hayır derim. Kimlikleri koruyacağını açıkladı. Gereken noktada onu söyledi ama asıl fokusu, asıl anlattığı şey, asıl vaatleri hep ortalama New Yorklu'nun, çalışan New Yorklu'nun, New York halkının ihtiyaçlarıydı. İşte emlak fiyatlarını donduracağım dedi mesela. Bence onu yapması e, hem mümkün değil, hem yapamaz, hem de yaparsa da çok zararlı olur bu arada, onu da söyleyeyim. Ama bunun yanında beş yaşına kadar çocuklara child care yani bakımını üstleneceklerini söyledi mesela. Şimdi baktığınız zaman bunun kimliksel bir yönü yok yani. Yani beş yaşına kadar tüm çocukların bakımını belediye karşılayacak. Bunun kimliksel bir yönü yok. Veya sosyal konut yapacağım diyor. iki yüz bin sosyal konut yapacağım. Kiralık olacak bunlar işte. Şimdi bunun bir kimlik boyutu yok. Ya en, en çok konuştuğu şeyler bunlar. Belediye marketleri açacağım diyor. Gıda marketleri açacağım diyor. Mesela baktığın zaman bu, bunlar hiçbiri kimlik politikaları, kimliksel şeyler değil. Dolayısıyla hem kendi azınlık kimliğinden hiçbir geri adım atmadı o konuda. Ben buyum kardeşim dedi. Ortaya koydu ve böyle yaşıyorum. Camiye gidiyor şu bu. Öte yandan politika olarak, siyaset olarak, vaat olarak kimliği diğerlerinin önüne koyacak bir adım da atmadı. Bence burada büyük bir ders var. Politikacıların görevi her zaman halkın isteklerine cevap vermek olmalı. Onların ihtiyaçlarını karşılamak olmalı. Ancak bu şekilde siyasetçiler oy devşirebilirler. Kimlik politikaları ancak kendi kimliğiniz kadar size oy kazandırır, kutuplaşmayı artırır. Ayrıca demokrasilere de uzun vadede zarar verir. Bakın böyle yapınca ne oldu peki? Yapılan son anketlerden birinde New York'lu Yahudiler arasında Mamdani çok az bir farkla gerideydi. Yani Cuomo'nun çok az gerisindeydi. Kafa kafayaydı. Yani böyle Yahudiler Mamdani istemiyor, Cuomo'yu istiyor gibi bir fark asla yoktu. Kendisi zaten New Yorklu Yahudilerle pek çok görüntü verdi. Antisemitizmle mücadele edeceğini zaten söyledi. Yani o konuda çok net, bakanın, görenin anlayabileceği bir kimlik politikası izledi. Bu samimiyette sandıkta karşılığını buldu. Gelelim siyasi iletişim boyutuna. Siyasi iletişim bakımından devrim olduğunu söylemiştim. Kendisi bir model yaratarak bence başarıya ulaştı. Sonuçta bir yıl öncesine kadar hiç tanınmayan, işte New York'ta böyle demokratik sosyalist takılan, Demokrat Parti içinde bir klik olarak takılan, belli vaatleri olan ki baktığınız zaman Amerikan siyaseti açısından radikal vaatler bunlar. Bunları savunan genç bir adam. Müslüman, Şii Müslüman. Baktığınız zaman bayağı bir dezavantajları var gibi gözüküyor. Fakat özellikle kısa videolarda nedir bunlar? Shorts ve TikTok. Buralarda insanların ilgisini çekecek önemli iletişim adımları yaptı. Şimdi her şeyden önce ben bütün videolarını izledim. Mamdani'nin bütün videolarını izledim. Ne ürettiyse izledim. Baktığımızda şöyle bir şablon, design var. Devamlı olarak New Yorklulara sesleniyor. Devamlı. Ve devamlı süper fokus olduğu konu biraz önce de söylediğim gibi affordability, hayat pahalılığı. Devamlı onlara bunu anlattı. İşte çok yüksek Kira veriyor, ödüyorsunuz, ben bunu çözeceğim. İşte markete alışverişe, sebze meyveye çok yüksek fiyat veriyorsunuz, ben bunu çözeceğim. Devamlı olarak insanlarla konuştu. Yani açıp baktığınız zaman, Mamdani videolarını kaydırdığınız zaman sanki bir arkadaşınızla konuşuyormuş gibi. Devamlı yüzünüze bakıyor, size sesleniyor. Böyle havaya arada bir şey yok. Yani biri onunla röportaj yapıyor da oradan kesit atmıyor. Bunu da yapıyor tabii de. Katıldığı programları atıyor tabii de. Ana iletişim bu değil. Ana iletişimi insanlara ilgi çekici şekilde, yani yeni insan modeline uygun. Yeni insan modeli dediğim ne? Fazla odaklanamayan, on beş yirmi saniye geçince hep bir şeyleri kaydırmak isteyen, bir şeyi böyle durup da bir dakika izleyemeyen, yeni insan modeline uygun, onların ilgisini çekecek videoları kendi siyasi hedefleri ve vaatleriyle birleştirerek ilginç ve çağımıza uygun bir iletişim izledi burada. Özellikle Shorts ve TikTok. Bu, bunlar çok önemli. Mesela bir videoda kiraları donduracağını anlatırken gitti denize, üzerinde takım elbiseyle gitti suya atladı mesela. <laughs> Şimdi baktığın zaman ilginç yani, adam aday takım elbiseyle suya atlıyor. Yani izlersin yani. Çok cool politikacıların yapamayacağı şeyler de yaptı yani. Baktığınızda hep sokakta, metroda, sokakta, hep böyle New York'un restoranlarında, kafelerinde, hep böyle New York'un içinde. Çok böyle stüdyo, çok böyle kendi odası, ofisi, orada oturayım da bir şey açıklayayım, vaat, ey New Yorklular ben bunu böyle yap. Yani böyle bir iletişimi yoktu. Hep böyle arkadaşıyla konuşur gibi bir iletişim stratejisi yürüttü. Bence bu bize de örnek olmalı. Yani diğer siyasetçilere örnek olmalı. Onlar da artık doğrudan iletişim yöntemleri, bu kadar iletişim gelişmişken, bu kadar herkes herkesin cebindeyken artık doğrudan iletişime insanların geçmesi lazım. Yani seçmene doğrudan konuşmayı bilmesi lazım siyasetçinin. Böyle havadan konuşmaması lazım. Bir diğer konuda tabii sonuçta Mamdani çok zengin değil. Siyasi sermayesi de çok fazla değil. Özellikle kampanyanın başında, yılın başındaki kampanyada hep böyle bir sen bize destek olacaksın, sen bizim politikalarımızı anlatacaksın, sen gideceksin kapı kapı anlatacaksın diye bir şey kurdu yani, bir model kurdu. Hatta bir ilk kampanyası onun ön seçime kadar bir milyon kapıyı çalacağız. Böyle bir kampanya var. İşte gidecek, sen diyor ki sen gideceksin benim politikalarımı anlatacaksın New Yorklulara. Ve çok insan da, çok genç de bu orduya katıldı. Bu iletişim ordusuna katıldı ve gerçekten kafelerde, restoranlarda kapı çalarak eşine, dostuna, akrabasına Mamdani'yi anlattılar ve savundular. Oy vermesi için çalıştılar. Dolayısıyla kendi ekibini böyle bir kitleden yarattı yani. Böyle bir bir kitle oluşturdu ve onlara seslendi. Sen değiştirebilirsin, sen bu düzeni değiştirebilirsin, sen bizi başarıya taşıyabilirsin, gel bize katıl diye böyle bir iletişim stratejisi izledi ve yine başarılı oldu. Buradaki kritik nokta dediğim gibi yani doğru yöntemleri kendi anlatmak istediğine uygun şekilde ve iletişimle doğrudan yaparak yaptı. Devamlı olarak sen, sen, sen şöyle olacak ve basit insanlar. İşte çalışan insanlar, çalışan sınıf, Devamlı onlara seslendi. Onlarla birlikte konuştu. Strateji bu kadar yozlaşmış, bu kadar fil dişi kulelerden siyaset yapan, Demokrat Parti içinde söylüyorum. Böyle bir yapı içinde ya adam genç, kiranı düşüreceğim diyor. Market alışverişini düşüreceğim diyor. Böyle bir ilgi çekti ve kendi bu mesajlarını da dediğim gibi TikTok'tan, Shorts'tan ve diğer Reels'ten, kısa platformlardan, kısa video platformlarından insanlara ulaştırdı. Şimdi şöyle bir yanılgı var siyasi iletişim alanında. İşte mesela Twitter halk halka ulaşıyor mu? Veya Twitter'ın konuları halkı ilgilendiriyor mu gibi bir yaklaşım e, var bazılarında. Tabii ki Twitter'da konuşulan konular halkın direkt gündemi mi diye sorarsanız değil. Fakat politika üretmede, insanları etkilemede, yani insanlar kendi kendine aşağıda organize olmuyorlar. Yani Çorum'daki adamlar birbirleriyle konuşup bir siyaset inşa etmiyorlar. Bu siyaset yukarıda inşa ediliyor, aşağıya iletişim yoluyla aktarılıyor. Ve bu oluşturulma yeri de aslında Twitter. Yani sosyal medyayı bu bakımdan doğru algılamak lazım. Doğru bakmak lazım siyasi açıdan. Diğer işte TikTok mesela. TikTok'a bakalım. Bakıyorum Türkiye'deki siyasetçiler TikTok konusunda da mesela çok çekingenler. Yani hem bir yandan halka nasıl ulaşırız diye ajanslara milyonlar akıtıyorlar. Öte yandan TikTok var, kullanmıyorlar mesela. Bu kadar insanlara ulaşabilirken, sosyal medya bu kadar insanların e, gözünün önünde olurken, yani herkes normal bir insan oturuyor günde birkaç saat artık ne izliyorsa ya TikTok izliyor, ya Shorts izliyor, ya Reels izliyor. Birkaç saat diyorum. Şimdi bu kadar birkaç saat izlerken artık siyasetçinin oraya girmesi gerekiyor ve doğru yöntemle girmesi gerekiyor. Ben hesap açtım, işte paylaşıyorum bir şeylerle değil. Gerçek bir strateji olarak bunu yapması gerekiyor. Mamdani tam olarak bunu yaptı. Bunu yapmasa zaten kazanamazdı. Yani bu kadar aşağıdan gelip New York gibi bir kentte belediye başkanı seçilmek başka türlü mümkün olamazdı yani. Hem doğru mesaj olacak, o mesajı doğru aktarması gerekecek. Peki bundan sonra ne olacak? Bence e, <laughs> ilginç şeyler olacak. Çünkü Trump e, orada gerginliği artırmayı bence kendi siyaseti açısından gerekli görecek ve New York'a saldıracak bence. Yani New York'a bayağı saldıracak. Yani maddi olarak saldıracak, başka şeyler koyacak. E, işte işte göçmen polisini belki oraya koyacak. Yani bir sürü şey yapacaktır. Bence bundan sonra e, enteresan bir dönem bizi bekliyor. Mamdani'nin New York'taki başarıları veya başarısızlığı onun siyasi geleceğini gösterecek. Sonuçta Mamdani'de bir biraz acemilik var yani açıkçası. Yani hiçbir yer yönetmedi. İlk defa yönetecek. Yani bir şey yönetmedi yani. Hiçbir şey derken sadece illa siyaset değil.
Ee, dolayısıyla ilginç bir deney olacak, ilginç olacak. İletişim açısından çok ilginç. Siyasi iletişim açısından zaten anlattım. Çok çok ilginç. Ben bundan sonra kritik bir döneme girdiğimizi görüyorum. Tabii bu noktada eğer gerçek bir başarı kazanırsa, bu iletişimle ve bu mesajlarla gerçek bir başarı kazanılırsa Amerika'da progresif dediğimiz Demokrat Parti içindeki sol kanat diyebiliriz. Demokratik sosyalist diyebiliriz. Sosyalist diyebiliriz. Sol kanat diyebiliriz. Onların güçlendiğini de göreceğiz. Yani çünkü New York'ta siz başarılı olduğunuz zaman orada artık bu hem Mamdani için geçerli hem mensubu olduğu demokratik sosyalistler için geçerli. Yani New York'ta başarı kazanırsanız siz eğer bu politikalarla Amerikan siyasetinde etkisi olur. Bir sonraki Amerikan seçimlerine de etkisi olur. O yüzden çok yakından izlemekte fayda var.